İstanbul bu yıl hemen her gün bu görüntüye sahne oluyor. Gökyüzünde bir o yana bir bu yana salınan adeta siyah bir bulut. Her saniye farklı bir şekle bürünen kuş sürüsü gökyüzünde öyle figürler sergiliyor ki izleyenler bu manzaradan gözlerini alamıyor. Saniyeler içinde yön değiştiren yüzlerce kuştan biri bile bağımsız hareket etmiyor. Bir dağılıp bir toplanarak gösterilerini sürdüren kuşların sıklıkla uğradığı yerse İstanbul Beşiktaş semaları. Sığırcıkların bu büyülü görüntüsünü görenler fotoğraf çekiyor, o anları cep telefonlarına kaydediyor. Kuşların muhteşem gösterisi havanın kararmasıyla birlikte son buluyor.